Çok acı vefat haberi geldi. İstanbul Ataşehir'de araba satın alan milli kickboksçu Caner Tikiciler iki grup arasında çıkan tartışmada başından silahla vurularak hayatını kaybetti. Alacak verecek meselesinden kaynaklandığı iddia edilen cinayetle ilgili üç kişi gözaltına alındı. Milli sporcu Caner Tikiciler'in İstanbul'da yaklaşık bir hafta önce yaşanan bir olayda öldürüldüğü ortaya çıktı. üç Eylül günü Ataşehir Aşık Veysel Mahallesi'nde saat yirmi üç sıralarında meydana gelen olayın detayları da günler sonra öğrenildi. Milli Kickboksçu Federasyonu üyesi milli kickboksçu ve antrenör Caner Tikiciler ile bir süre önce yeni bir araba satın aldı. İddiaya göre bu araba nedeniyle satın aldığı kişilere yaklaşık iki yüz elli bin lira borcu oldu. Bu borç nedeniyle husumet oluştu. Habertürk'ün haberine göre Mustafa Şekercioğlu'nun haberine göre olay günü Caner Tikiciler ve alacaklı Halil G yakınındaki birkaç arkadaşıyla konuşmak için bir araya geldi. İddiaya göre konuşma sırasında kavgaya dönüşen olayda silahlar konuşmaya başladı. Halil G Tikicilerin başına ateş etti. Yaralanan milli atlet Caner Tikiciler yere yığıldı. Onun arkadaşı Buğra Ş ise Halil G'ye ateş etti. Kafasından mermi sıyıran Halil G hafif yaralandı. Hastaneye kaldırılan Caner Tikiciler hayatını kaybetti. İhbar üzerine olay yerine polis ekipleri geniş çaplı soruşturma başlattı. Cinayet Büro Amiri ekiplerince yapılan soruşturma kapsamında gözaltına alınan şüpheli Halil G ilk ifadesinde silah kullanmadığını iddia etti. Halil G'nin ifadesi Caner'e araba sattım. Bir miktar alacağım kaldı. Bu mesele yüzünden kavgalıydık. Konuyu görüşmek üzere olay yerinde buluştuk. Tartışma çıktı. Caner'in arkadaşı Buğra bana ateş etti. O sırada yanlışlıkla Caner'i vurdu. Ben olayda silah kullanmadım dediği öne sürüldü. Şüpheli ifadesinin ardından soruşturmayı derinleştiren Cinayet Büro dedektifleri görgü tanığının da ifadesine başvurdu. Tanık ifadesinde olay yerinde kavga sesi duyarak dışarı çıktığını, iki grubun kavga ettiğini, Halil G'nin Caner Tikiciler'e ateş ederek yaraladığını, daha sonra Buğra Şen'in de Halil G'yi yaraladığını öne sürdü. Elde edilen bu bilgiler ışığında olayda silah kullanan Halil G ile beraberindeki Muhammed Y G ve Kadir G gözaltına alındı. Şüpheliler Asayiş Şube Müdürlüğü'ndeki işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.